Gündüzüm seninle, gecem seninle. Beyhude geçti bu ömrüm derdin, derdin, derdinle. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.
Bu gece sevdiklerimize sarılamayacağız belki. Işıl ışıl sokaklarda ondan geriye sayamayacağız. Kalabalık eğlenceler olmayacak. Ama bu gece en güvenli yer olan evlerimizde ayrı ayrı ama ülkece tek bir yılbaşı sofrasında oturacağız. Aynı dileklerde buluşacağız. Barış, huzur, sağlık ve sevdiklerimiz hayatımızdan hiç eksik olmasın. İyi yıllar olsun.
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.